Bir gün içkiye müptela olan bazı gençler torbalarına içki şişeleri koyarak kıra içki içmeye gidiyorlardı. Giderken Hasan Sezai'nin dergahının önünden geçmeleri icap etti. Sezai Efendi onları görerek, "Evlatlar, nereye gidiyorsunuz? Torbaların içindeki şişelerde ne var?" diye sordu. Gençler muziplik olsun diye ve hallerini gizlemek için gülerek, "Efendi baba, kıra gezmeye gidiyoruz. Şişelerimizde de şerbet var" dediler. Hasan Sezai tebessüm edip, "Peki öyle olsun" buyurdu. Gençler ayrılıp gittiler. Kıra vardıklarında sofralarını kurdular. Şişelerindeki içkiyi içmeye başladıklarında hepsi birden çok şaşırdı. Çünkü şişelerin içindeki içkilerin hepsi şerbet olmuştu. Sonra yolda Sezai Efendi ile karşılaştıklarını ve konuşmalarını hatırladılar. Bu halin o büyük zatın bir kerameti olduğunu anlayıp tövbe ettiler, artık bir daha içki içmediler. Daha fazla video için kanalıma abone olun.